Bazı bitişler kaçınılmazdır. Hatta bazen bitiş her iki taraf için de en doğrusu ve en sağlıklısıdır. Fakat mesele ilişkinin nasıl bittiği ve biterken kafada bir takım soru işaretleri bırakıp bırakmadığı. Çünkü yarım bitiş diye bir şey yoktur. Bir şey ya bitmiştir ya da bitmemiştir. Eğer hala kafanızda bir takım soru işaretleri varsa, hala bazı şeyleri acabalarla, keşkelerle, pişmanlıklarla aklınızdan geçiriyorsanız demek ki burada bir şeyler tam bitmemiş demektir. İşte bu nedenle bitişin tam gerçekleşebilmesi önemli. Ve bunu elbette ki kazasız belasız her iki taraf için de her zaman olmasa bile kolaylıkla yapabilmek son derece önemli. Bir ilişkiyi bitirebilmek için sağlam gerekçelere ihtiyacımız var. Bu gerekçeler ayakları yere sağlam basan gerekçeler olmalı. Hani biz ayrı dünyaların insanlarıyız, sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi gibi klişe ifadelerle ya da sorun sende değil bende, biz yürütemiyoruz gibi genel ne olduğu belli olmayan bir takım ifadelerle bir ilişkiyi bitirmek doğru değil. İncitmeden, yara açmadan, kırmadan, dökmeden bitirmek çok önemli. Çünkü bazen birbirimize karşı hissettiğimiz duygular bitebilir. Bazen belli nedenlerle ilişki artık büyüsünü yitirebilir. Fakat karşı tarafı inciterek, zarar vererek, şu an gönlünüzde bir başkasının olduğunu ondan nefret ettiğinizi adeta haykırarak söylemek etik de değil, ahlaki de değil, doğru da değil. Bu yüzden bitiş gerekçelerinizi lütfen kırmadan, incitmeden, yara açmadan, karşı tarafın zihninde yepyeni travmalar oluşturmadan söyleyin. Bir ilişkiyi bitirmeden önce mümkünse her şey denenmeli. Acabalar, keşkeler, belkiler bunlar hem çok yorucudur hem uyku kaçırıcı düşüncelerdir ve çoğunlukla da bir işe yaramaz sonrasında. O yüzden de en başında gerçekten sağlam gerekçeleriniz varsa ve bir ayrılık kararı alacaksanız birçok şeyi deneyin. Gerekirse bir destek alın, oturun ve konuşun. Bir şeyleri çözmeye çalışın, adım atın ama bunlara rağmen de hala bir şeyleri çözemiyorsanız evet o zaman belki de kaçınılmaz bir şekilde ayrılmak tek seçenek olabilir. Bir ilişkiyi kazasız belasız, sağlıklı bir şekilde bitirebilmek için geri adım atmamayı başarmalısınız. Tabii ki bu ayrılık kararı kesinse, netse, mantıklıysa, artık birçok şeyi denediyseniz ve içinden çıkamıyor iseniz burada ayrılık kararınızın arkasında durmanız gerekiyor. Çünkü biten tekrar başlayan, biten tekrar başlayan, biten tekrar başlayan böyle bir sarmala dönen ilişkiler bir zaman sonra artık kesinlikle bitmiyor.
Çünkü biz beynimize ve karşı tarafın beynine şu mesajı vermiş oluyoruz. Biz ayrılamayız. Biz küseriz, barışırız, kavga ederiz, ayrılırız ama tekrar bir araya geliriz. İşte bu noktada her şey sizin ayrılmanızı açık ve net bir şekilde söylüyor ise ve bu kararı aldıysanız artık bu kararın arkasında durun. Çünkü netseniz artık geri dönüşü olmaz bir şekilde bu kararın arkasında durmanız gerekiyor. Çünkü sürekli olarak bitip tekrar başlayan ilişkiler bir zaman sonra insanların birbirine olan saygısını da yok edebiliyor. Güzel bir başlangıç yapabilmek için güzel bir bitişe ihtiyaç vardır. Bu nedenle bir ayrılık sonrası yasınızı güzel bir şekilde hakkını vererek yaşamanız gerekir. Çünkü biz yaşadıklarımızı bir sonraki yaşayacağımız şeylere çoğunlukla aktarıyoruz. Ve orada pürüzler varsa, orada bir takım lekeler varsa, orada üzeri kapatılmış ve çözümlenmemiş şeyler varsa biz bir sonraki ilişkide, bir sonraki atacağımız adımda çoğunlukla geçmişi tekrarlıyoruz. Ve geçmişte çözemediğimiz sorunları çözebilmek için hayatımıza giren yeni aktörlere karşı bir aktarım geliştiriyoruz. Bu sağlıklı mı? Kesinlikle sağlıklı değil. O yüzden güzel bir başlangıç için güzel bir bitişe ve güzel bir merhabaya ihtiyacımız var. Ayrılmak demek, birbirinizin hayatından teknik anlamda çıkmak demek. Bir bağı koparmak demek. Arada elbette ki çocuklar varsa devam eden bir ebeveyn bağı olacak. Fakat teknik anlamda artık sizin eş ve sevgili kimlikleriniz kopmuş olacak. Buna hazır olmak demek ayrılmak. Dolayısıyla birbirinizin hayatında bir başka insanın da olabileceğini, hayatınızda kendinize ait seçimler yapabileceğinizi, birbirinizden bağımsız bir şekilde bir dünya kurabileceğinizi de kabullenmek demek. Ben hem ayrılırım hem de senin hayatında olup biten her şeye ölene kadar karışırım demek hem insani değil, hem etik değil, hem de hukuki değil. Biz ayrılsak da beraberiz gibi düşünceler de sağlıklı değil. Çünkü ayrılmak demek, ayrılmak demek. Bir ilişkiyi güzel bir şekilde kazasız belasız bitirebilmek için mümkünse yanıtlanmamış bir soru kalmamalı. Her iki tarafın da zihninde. Fakat bu çok ucu açık bir ifade. Çünkü yanıtlanmamış hiçbir soru kalmasın derken bazen bu cevaplar karşı tarafı ya da kendimizi çok incitecek, rencide edecek, kötü hissettirecek bir şeylere de neden olabiliyor. Bu yüzden çok detay vermeden, çok derinlere girmeden, kendimizi ya da karşı tarafı değersizleştirecek, incitecek, canını acıtacak, ruhuna zarar verecek şeylere neden olmadan genel çerçevede bitiş gerekçelerini konuşabilmek önemli. Evet, soru işareti kalmasın. Fakat bu soruların cevapları da bizde ya da karşı tarafın yüreğinde bir yara açmasın. Evet sevgili dostlarım, bu videoda kazasız belasız bir ilişkiyi nasıl bitirebileceğimizi konuştuk. Bazı maddelerin üzerinden geçtik. Sizler de lütfen ilave etmek istediğiniz maddeler varsa bunları yorum bölümünde benimle paylaşın. Görüşmek üzere.